Herkese merhaba arkadaşlar, ben Damla. Bugün Sprunki aşama beşin e, iyileşmiş haline bakacağız. E, yani bir iyileşmiş haline bakacağız arkadaşlar. İlk önce oranla başlayalım. Ne olmuş olabilir ki? Ha. Tamam. <laughs> Tamam, güzel. Yüzünü halletmişler. Ready. Aa, yine de biraz korkunç. Yine de biraz korkunç. Git bakalım. Looker.
Gets kick.
Güzel. Güzel. Şimdi Funbot. Bunu hemen geçeceğim. Vineria. Yine de biraz korkunç. Göze bak. Hmm. Grey. Tamam. Karavandı yapmışlar. Aferin Grey'cik. Şimdi adı neydi ya bunun? Brute. Biraz geç kalmış yapımcı. Garnold. Kırmızı kırmızı ya. Korktum biraz. <laughs> Deli manyak. Deli manyağı ne olmuş? Mavili. Sky. Ona böyle şey olması lazım. Güneş, güneş. Güneş bakın. Ay biraz korkunç. <laughs> Korkunç gülümsüyor. Adı ne bunun? Ha şey. Bunun aslında boynu upuzundu. Böyle upuzundu. Ağzı da apaçıktı. Düzelmiş. Ağzı da kapalı kapalı. Çok komik gözüküyor ya. Ağaç. Biraz. Anam bana bakıyor. Hey, bunun adı neydi? Simon. Ağzı yok çocuğun, ağzı yok. Ama adı neydi bunun? Bur ay. Tanner. Tanner hatırladım. Çok değişik görünmüş. Bilgisayar. Tamam. Venda. Ay Venda, Venda'nın buradan kılıç girmişti. Venda zaten bu. Ee, Pinky.
Tamam. Kulakları minnacık ya Cevin. Oo. Kapşon inmiş. Güzel. üç. Black geliyor. üç iki bir. Ah. Yes, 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 yes. Yes bro, yes, yes. Güzel yapmış ha. Bak bununkini bununkiyle değiştirmiş. Güzel. Arkadaşlar, size görüşürüz demek istiyorum. Görüşürüz.